Herkese selamlar. Bugün sizlere elimdeki tüm cilt bakımı ürünlerini göstereceğim. İçlerinde bazıları açılmadı henüz, kullanılmadı. Elimdeki ürünler bittikçe genelde diğerlerini açmayı tercih ediyorum. İsterseniz başlayalım. İlk olarak dudak nemlendiricisi kategorisinde Blistex'im var. Bu zaten çok az kaldığı için yakında bitecek gördüğünüz gibi. Ve arkadaki iki üründen birini açacağım. O şekilde kullanıma devam edeceğim. Blistex nemlendiricilerini genelde seviyorum. Hani bunu denememiştim daha önce. O yüzden bunu da almak istedim indirimlerde. Belki bunu kullanırım. Nivea'da klasik Nivea'lardan zaten. İkinci kategori olarak yüz, el ve vücut için nemlendiricilerimi göstereceğim. İlk olarak bu Bebak acı badem sütlü kremim var. Bunu vücut nemlendiricisi olarak kullanıyorum. Genel olarak bazıları temizleme sütü olarak da kullanıyor. Henüz temizleme olarak kullanmadım. Şu şekilde koyayım. Burada bir tane Neutrogena'nın el kremi var. Bu genelde klasik bir krem zaten. Çok kuru ciltler için gerçekten bir damlası yetiyor. Yeterli oluyor. Bunu kullanıyorum zaten genel olarak çantama atıp. Burada da Nivea'nın kremi var. Bunu henüz açmadım. Bu stoğumda duruyor. Hiç kullanmamıştım bunu. Bu krem bitince onu açacağım. Termal suyum var. Bunu da nemlendirici kategorisine koymak istedim. Çünkü genel olarak bir nemlilik bırakıyor. Şöyle koyalım. Bir tane de serumum var. Bu da nemlendirici bir serum olduğu için bu kategoriye koydum. Son olarak Klimko'nun yüz nemlendiricisi var. Hatta içinde açayım onu. Bundan bir şişe bitirdim ben. Bir tane daha var. Bunu da kullanıyorum. Memnunum bundan. Hafif su bazlı bir krem. Şimdi ise güneş kremi kategorisine geçiyoruz. Elimde Bioderma'nın bu leke eğilimli ciltler için güneş kremi var. Çok az kaldı. Bunu zaten Project Pan'e de eklemiştim. En kısa sürede bitirip atacağım. Maruderm'im var. Bu da bir aydır falan benimle. Bu da güzel bir krem. Mineral filtreli. Project Pan'de de var. Son olarak güneş kremi kategorisinde Frudia'nın bu güneş kremi var. Bu bana Watsons sürpriz kutusundan çıkmıştı. Henüz açmadım. Biraz daha şunu kullanayım, sonrasında açarım dedim. Şimdi ise yüz yıkama jellerim diye kategorim var. Ona geçelim. Innova'nın bu temizlik köpüğü var. Henüz kullanmadım. Bu da bir sürpriz kutudan çıkmıştı. Diadermine'in yıkama jeli var. Bunu kullanıyorum. Önceden de kullanmıştım. Memnunum. Watsons'ın temizleme yağı var. Bu bana kutudan çıkmıştı. Hiç kullanmadım ama yorumları güzeldi.
Olos markasının bir tane misel temizleme suyu var. Ve bu da güzel, kullanıyorum. Küçük bir boy. Gayet memnunum ama bunlar biraz pahalı ürünler. Organik sertifikalı olduğu için. Yves Rocher'in seyahat boyu yüz yıkama jelim var. Bundan memnunum. Birkaç kutu bitirmiştim öncesinde de. Pastel Lab'in bir deneme boyu var. Bunu hiç kullanmadım. Zaten çok kısa sürede biter diye düşünüyorum. Çok popülermiş bu da. Ve son olarak nasıl okunuyor bilmiyorum ama Dexerli gibi bir yüz yıkama yağı var. Bunu da birkaç kere kullandım. Güzeldi ama ben genel olarak temizleme yağlarını kullanmıyorum. İşte elimde var diye bunları kullanıp bitireceğim mecbur. Şimdi diğer kategoriye geçelim. Şimdi ise tonik kategorisine geçelim. Elimde bu The Purist'in mavi olan toniğinden var. Henüz kullanmadım. Gözenek sıkılaştırıcı etkisi var diyorlar. Glikolik asitle. Bunu bu kış kullanmayı düşünüyorum. Otacı'nın bu %100 doğal gül suyu olan toniğini aldım. İsterseniz tonik olarak kullanılıyor, isterseniz gül suyu olarak kullanıyorsunuz. Bunu da elimde bir tonik var, o bitsin. Buna geçeceğim. Elimdeki tek tonik de buydu zaten. Dermoskin'in canlandırıcı toniği. Aslında başlarda güzeldi ama siyah noktaları falan temizliyordu. Şimdi sürekli kullanımda sanırım çok bir etkisi yok. Bu da Project Pan'de zaten yakında. Hani tarihe geçecek. O yüzden vedalaşacağım. Son olarak bir tane de tonik kategorisinde bunu eklemek istedim. Bu kil maskesi. Birkaç defa daha kullanmıştım bunlardan. Memnundum. O yüzden bunu da aldım. Şimdi ise elimde iki tane bebek kolonyası var. Dalin ve Uni Baby diye. Bunları kullanıyorum. Zaten Dalin çok az kaldı. Bu ikisini parfüm niyetine de kullanıyorum ben genelde. Bir tane de body mistim var. Bu da çok güzel kokuyor. Tavsiye ederim. Kokusu çok hoş. Bir de vazelinim var. Bunu da eklemek istedim. Çok az kaldı zaten. Bunu da göstereyim. Yakında biter bu. Çok güzel avokado yağlı bu. Bayıldım bunun kokusuna. İndirimlerde mutlaka görürseniz kaçırmayın. Bir de tırnak kategorisinde sadece bu asetonum olduğu için bunu da buraya eklemek istedim. Şimdi ise saç ürünlerine başlayalım. Bu Elsev'in saç güzelleştirici kremi. Bu uzun zamandır benimle. Hani çok güzel kokuyor aslında ama ben bundan biraz sıkıldım. O yüzden bir an önce bitsin diyorum. Project Pen'e de ekledim. Bioxy'nin şöyle bir şampuanı var. Çok popüler. İlla ki görmüşsünüzdür. Kutudan çıktı bu bana. Kullanıp şans vermek istedim. Yanında da serumu var. Bu şekilde. Son olarak Elidor'un da bu şekilde bir saç bakım yağı var. Serumu var. Bunu da genel olarak kullanıyorum zaten. Çok bereketli. Çok bitmiyor bu ürün. Saç kategorim bu kadar da. Şimdi devam edelim diğerleriyle. Şimdi ise ağız bakım ürünlerime geleceğim. Şöyle Himalaya'dan indirimden almıştım ben bunları. Ama çok memnun kalmadım. Dişlerimi pek beyazlatmıyorlar. Ya da belki de benden kaynaklı bir şeydir. Bunları kullanıyorum.
Bir de Listerine'in böyle küçük boyu bir ağız çalkalama suyu var. Bunda tadı çok garip. Beğenemedim, buna da alışamadım. Project Pan'e ekledim hatta bunu da. Şimdi de tek kullanımlık maskelere geçelim. Burada bunlar gözenek peeling pad diye geçiyor Frudia'nın. Sürpriz kutudan çıkmıştı. Bir bakalım, umarım cildimle iyi anlaşır. Kullanırım bunları. Bir de MCK'nin şöyle bir nemlendirici maskesi var. Bunu da kullanacağım en kısa sürede. Zaten tek kullanım oldukları için hemen bitecekler. Son olarak elimdeki lens solüsyonları bunlar. Sürekli lens kullandığım için bunları genelde 2, 3, 4 adet olarak alıyorum. Çok az kaldı. Yakında diğerlerini açacağım. 2 tane de stoğum var. Tüm ürünlerim, cilt bakım ürünlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Keyifli bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.